Evet değerli arkadaşlar, Ersince Matematik kanalından hepinize merhabalar. Ben matematik öğretmeni Ersin Hoca. Arkadaşlar yine iki güzel soruyla beraberiz. Bana Instagram'dan, e, YouTube'da videolarımı izleyen arkadaşlar yazıyor. Hocam biraz daha kolay sorular çözebilir misiniz falan gibisinden istekte bulunuyor. Saygı duyuyorum ama arkadaşlar ben kanalımda mümkün olduğunca kolay soru çözmek istemiyorum. Zor sorular çözmeyi, zor soruları anlatmayı daha çok seven bir öğretmenim. Bu doğrultuda ilerleyeceğiz. Arkadaşlar soruyu getiren Gizem adında bir eşit ağırlık öğrencimiz. Gizem A Y T denemelerinde otuz beş üzeri net yapan bir eşit ağırlık öğrencisi. Çok sevdiğim bir öğrencimiz. Kendisine selamımı iletiyorum. Sorumuzu okuyalım. İki fonksiyon grafiği verilmiş. Gerçel sayıda tanımla. F kare V. İkinci dereceden f fonksiyonları eksenleri aynı noktada kesmektedir. A O O B'ye eşit olduğuna göre tabi şurada bir O noktamız var. A O ile O B'miz neymiş? Eşitmiş. Tamam. Fx eşittir f dört eksi x eşitliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre f fonksiyonunun minimum noktası ile f kare fonksiyonunun maksimum noktası arası, maksimum noktası arası uzaklık kaç birimdir diye bize soruyor. Arkadaşlar <clears throat> soruya baktığımız zaman mavi kısmın, mavi grafiğin f, kırmızının da f kare olduğu aşikar gözüküyor. Zaten kare alınca şurada çift katlı kökler oluşacaktır. Teğet olduğu gözüküyor. Arkadaşlar ben bu soruyu birkaç öğrenciye daha sordum. Ha, sorunun şeyini de söyleyeyim sahibini. Yine üç dört beşin A Y T deneminden çok güzel bir soru. Emeğe saygı duyalım, belirtelim. Şimdi diyoruz ki burada o kadar güzel bir yer var ki, o kadar güzel. Bakın şimdi birçok öğrenci burada şöyle yapıyor arkadaşlar. Hani uzun yoldan çözüyorlar falan filan da benim çözümü görünce o hocam çok güzelmiş diyorlar. Arkadaşlar bir şeye dikkat ediyor musunuz? Şurası sorunun en bomba yeri. F sıfır ile f kare sıfır ikisi de y eksenini, ikisi de y eksenini şurayı aynı noktada kesmiyor. Yani x yerine sıfır yazdığımız zaman iki fonksiyonda da f sıfır ve f kare sıfır ikisi de y ekseninde aynı yeri gördüğü için bunlar birbirine eşittir. İşte sorunun en can alıcı, en mükemmel, en dehşet yeri burası. Bunu gördüysen sorunun gerisi kendinden çok daha seri bir biçimde geldi. Peki bunları işlem yapalım. Birbirine eşitliyorum. Eşitledik, tamam. Buradan f sıfır ile sadeleşir. Matematikte sadeleşen ifadeden bir kök gelir. F sıfırı sıfır buluruz ya da f sıfırımızı bir olarak buluruz. Hocam burada ne demek istediğimi, istediğinizi anlamadık derseniz, derseniz f sıfırı karşıya atarız veya diyorum şuraya. Şurası bizim için f kare sıfır eksi f sıfır oldu. Sonrasında bunu yapmayı çok sevmiyorum ama f sıfır parantezini aldık. Burası bizim için ne oldu? F sıfır eksi bir oldu. Yine burada aynı şekilde f sıfırımızı arkadaşlar sıfır buluyoruz ve f sıfırımızı bir buluyoruz. Ama bu işlemleri yapmak çok hoşuma gitmiyor. Direkt şu bilgiye sahip olursanız işlemleriniz daha hızlanır. Matematikte sadeleşen ifadeden kök gelir. Devam edelim kırmızıyla. Peki f sıfırı sıfır bulduk. F sıfır sıfır olabilir mi? Hayır. Pozitif bir değerdir. Görüyorsunuz şu kısım şurası bizim için pozitif bir değerdir. O zaman f sıfırın bir olduğu bilgisine ulaştık. Peki Yine parabol bilgilerimizden hatırlayalım. Şimdi şunun anlamını tercüme edelim. Şurası matematik diline çevirelim. Türk fx ile f dört eksi x ne anlama geliyor? Bunu yorumlayalım. Arkadaşlar bir parabol olduğunu düşünün. Şöyle bir parabolümüz var. Mesela şurası bizim için iki noktası olsun. Şurası altı olsun. f iki ve f altı ikisi de aynı y değerini görürse burası hani parabolde R'nin diğer adı neydi? Simetri ekseni. O zaman tam bunların aritmetik ortalamasında ortalarında altı iki topla sekiz, ortalarındaki ifade R'miz dörttür. Eğer ki o zaman burada da bu iki ifademiz birbirine eşitse bunların tam ortalarında x ile dört eksi x'in tam ortalarında R vardır. Ve biz buradan R'mizi kaç bulduk arkadaşlar? iki olarak bulduk. Peki şimdi gerçek sonuca doğru ilerleyelim. Gerçek sonuca yaklaştık. Şöyle bir parabolümüz var. Bu buradan şöyle geliyor. Bu buradan şöyle geliyor. Şurada bir değerimiz var. Şurası da bizim için bir A O ile O B'miz eşittir. R'miz iki ise otomatikmen diğer kökün kaç olması lazım arkadaşlar? üç olması lazım. Peki biz kim için konuşuyoruz? F için konuşuyoruz. O zaman Fx'i yazalım bir parabole. Eksenleri kestiği noktalar cinsinden yazalım. A çarpı x eksi bir çarpı x eksi üç diye yazdık. A'yı bulmak için kullandığımız nokta dışında bir nokta kullanacağız. sıfıra biri kullanalım. Y'ne bir, x'e sıfır yazarsak ne geldi burası? üç A geldi. Buradan da A'mızı sevgili gençler kaç bulduk? bir bölü üç olarak bulduk. Tamam. Öyleyse fx'imiz komple ortaya çıktı. Bizim fx'imiz ne geldi? bir bölü üç çarpı x eksi bir çarpı x eksi üç geldi. Peki buradan bize neyi soruyordu? Fx'in minimum değeri. Fx'in biz minimum değerini arkadaşlar iki noktasında buluyorduk. O zaman şuradan bizim için f iki değerimiz kaçtır arkadaşlar? iki yerine yazdığımız zaman f iki değeri eksi bir bölü üç buluyoruz. Sizin için denedim ben, daha önce buldum. Peki f kare x'i bulalım. üç tane çarpan var burada. Karesini alırsak bir bölü dokuz çarpı. Şurası da bizim için x eksi birin karesi çarpı x eksi üçün karesi oldu. Buradan da yine aynı şekilde x eşittir iki noktasında maksimum değerimiz oluşacak. F kare ikimiz hemen yukarısı olduğu için şuradan da gözüküyor zaten. F kare iki değerimizde yazdığımız zaman eksi bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz gelecek. Bizden ne istiyor? Nokta arasındaki uzaklığı soruyor. O zaman biz bir bölü dokuzdan y'de bir bölü dokuzdan neyi çıkaracağız? Eksi bir bölü üçü çıkaracağız. Payda eşitledik üç ile. Buradan da cevabımızı kaç bulduk arkadaşlar? dört bölü dokuz olarak bulduk. Ersin hocam sorunun en güzel yeri neresi arkadaşlar? Şu hareketi yazabilmek o kadar karizmatik, o kadar şık, enfes bir şey ki şunu yazdığın an sorunun kendisi, gerisi kendiliğinden geliyor. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci sorumuzdayız. Of aman tanrım ya, soruyu her gördüğümde heyecanlanıyorum ve inanılmaz bir coşku e, hissediyorum soruyu çözerken. Soruyu soran kim? Hani bir YouTube videosunda bahsetmiştik. E, ODTÜ'de, ODTÜ'de bilgisayar mühendisliğini kazanıp tıpa geçen Ali'nin yine bana derste sordu, hocam çok güzel bir soru demişti. Bir kere Ali getirmişse sağlam bir soru oluyordu zaten genelde. Soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Güzelliği hissedelim. A N bir aritmetik dizi olmak üzere yandakilerden hangileri A N dizisinin ilk n terim toplamı olabilir demiş. Şıklarımız gözüküyor, okumaya gerek duymuyorum. Soru nereden? Emeğe saygı acil matematiğin diziler fasikülünden. Acil matematiğin diziler fasikülünden iddia ediyorum. Bence diziler fasikülünün en güzel sorusu. Arkadaşlar şimdi bir ifadenin aritmetik dizi ise genel terim için iki durum vardır. Birinci durumumuz şudur. Şunu kırmızıyı seçelim. Şurayı silelim. İki durumumuz var. Birinci durumumuz, kayıtta mıyız? Evet. Birinci durumumuz şu. <clears throat> A N ifadesi, A N ifadesi arkadaşlar bizim için hani e, şöyle bir şey olabilir. C N, C N kalem moduna gel. Evet. C N artı D olabilir. C N artı D olabilir. Yani N'in derecesi burada en fazla bir olmak zorundadır. Aritmetik dizilerin genel terimleri. Peki buna uygun bir tane şöyle sayı üzerinden gösterelim. A N diyorum şöyle. A N'imiz bizim için iki n eksi iki olsun arkadaşlar. Dedim ki Ali gel bunu iki n eksi iki seçelim. Peki bize burada bize A birimiz, A biri yerine yazarsak da A birimiz ne geliyor buradan? Hatta ne olsun şurası? Ee, A birimizde ne geldi buradan? sıfır geldi. Aritmetik dizilerin arkadaşlar toplam formu neydi ardışık sayılardan? Hani temel kavram T Y T derslerimizden hatırlayalım. Terim sayısı çarpı ortancaydı. Terim sayısıyla neyi çarpmamız lazım? Ortancayı çarpmamız lazım. Peki birden n'e kadar olan bize neyi soruyor? İlk n terim toplamı istiyor. İlk n terim toplamı diyorsa burada n tane terimimiz var. Peki ortancamız neydi? İlk terimle son terim toplamı. İlk terimimiz yani A bir artı A n bölü iki gelecek. Terim sayısı ne zaten? A birimiz sıfır, A n'imiz kaçtı? iki n eksi iki bölü iki. Bölersek şurasına geldiğimiz için n eksi bir geldi. N çarpı n eksi bir geldi. Yani bunu dağıtırsak n kare eksi n geldi. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Ersin Öztürk burada şunu gördü. Arkadaşlar şurada sabit sayı yok. Burada gördüğünüz üzere ne oluyor? Sabit sayımız yok. O zaman bu ifadeden başka genelleme de yapabiliriz buradan. O zaman ikinci maddemiz doğru. Üçüncü maddemiz nedir arkadaşlar? Yanlış. Hiçbir zaman ilk n terim toplamında aritmetik dizilerde sabit sayı gelmiyor. Peki şunu tahtadayım. Peki dedi Ali, dedi ki hocam dedi birinci maddeyi nasıl yorumlarız dedi. Bir dakika Ali dur düşüneyim dedim. Onu da şöyle açıkladım Ali'ye. İkinci durumumuz da şöyle. Arkadaşlar A N sabit bir dizi olamaz mı? A N'imiz mesela bizim için dört gibi ne olsun? Sabit bir sayı olsun. O zaman yani dizinin bütün terimleri dört, dört, dört şeklinde ne oluyor? Sonsuza doğru gitsin. Peki bizim için S N neydi? Terim sayısı çarpı ilk terimle son terimin toplamı bölü iki idi ortancamızda. O zaman terim sayımız kaç burada arkadaşlar? N. İlk terim ikisi de dört. dört artı dört bölü ikiden ilk terimde dört, son terimde dört.
Ee, ne geldi? sekiz bölü ikiden n çarpı dörtten ne geldi burası? dört n'ye geldi. O zaman şuna baktığımız zaman bu ifadenin de sabit bir sayısı yine aynı şekilde sabit sayısı yok. Neyimiz yok arkadaşlar? Sabit sayımız yok. Tabi bunu şöyle görebiliriz. Hani hepsi dört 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 gidiyor. N tane terim var. Direkt hızlı bir biçimde dört N'de diye de yazabiliriz. Bunu göz ucuyla görebiliriz. O zaman arkadaşlar yine burada eğer ki dizi sabit bir dizi ise, sabit diziler de tabi hepsi değil, bir istisnası var. Bunu bir soruda paylaşacağım. Ee, A'miz dört olabilirlik dediği için dört seçiyorum. İstisnai değil, olabilir durum üstünden gidiyorum. dört olursa da bizim için S n'imiz, ilk n terim toplamımız dört n gibi bir şey oldu. Yine sabit dizimiz, sabit terimimiz olmayacak. Dolayısıyla cevabımız ne geldi arkadaşlar? Yalnız iki geldi. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.